Turizm Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Pasaportta harç krizi sona erdi. Gelin detaylara birlikte bakalım. Pasaport defter ve harç ücretlerine yeni yılda %123 zam geldi. Birçok vatandaş zamlı fiyattan etkilenmemek için yeni yıldan önce pasaport harçlarını yatırdı. Pasaport harçlarına zam geleceğini duyanlar Nüfus İl Müdürlüğü'nde yoğunluk oluşturdu. Bu nedenle birçok kişi randevu alamadı. 2022 yılı fiyatlarıyla harç yatırıp yoğunluk nedeniyle 2023'e randevu almak zorunda kalanlar bankada sürprizle karşılaştı. Başvuranlardan pasaport defter ve harçlarına yapılan %123'lük zammın farkını yatırmaları istendi. Harç farkı ödemek zorunda kalan vatandaşlar hem sosyal medyada hem de CİMER'e şikayette bulunarak tepki göstermişti. Pasaport defter ve harç ücretlerine yaşanan bu sıkıntının ardından İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ücret farkı alınmaması için talimat verdiğini açıkladı. Bakan Soylu, Aralık ayında 2022 yılı fiyatıyla pasaport harcı yatırıp yoğunluk nedeniyle bu aya randevu alanlardan 2023'teki fiyat artışından kaynaklı ücret farkı alınmaması için talimat verdiklerini vurguladı. Şu ana kadar 710 bin yerli ve milli pasaportun teslim edildiğini belirten Soylu, bu yıl milyonlarca pasaport basabilme kabiliyeti kazanıyoruz. Mart ayından sonra başka ülkelere de bir ihraç malzemesi olacak dedi. Soylu, Türkiye'de normalde yılda 2 milyon 100 bin pasaport verildiğine işaret ederek bu yıl ise 4,5 milyon pasaport talebiyle karşılaştıklarını, buna rağmen personelin gayretli çalışmasıyla tüm pasaportların peyderpey gönderildiğini ifade etti. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Turizm ve seyahat hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.